Hepinize merhaba. Bugün biraz skuterla gezeceğiz. 150'lik Mondial'ın skuterı. Yarı egzoz var üzerinde. Orijinal egzoz. Ama delik. Bağırıyor. Neyse şöyle binelim. Bakın bu da ben. Göğüs telefon tutucu ile çekiyoruz maalesef. Bak ayaklıyı görüyorsunuz değil mi? Kapıyorsunuz şunu. Sonra şu telefon cebinden motorun anahtarını lan geri kayıp. Çekil. Sonra şuraya sokuyorsunuz. Bunu çeviriyorsunuz. Macun. Neyse. Siz izleyin, ben süreyim. Ağlama be! Bizim köpek avlıyor. Yalnız Megi hanımefendi, ben seni istemiyorum. Toza oğlum toza. Toza. Yavaş ol lan hayvan. Şoför değilsin sen. Profesyonel şoför. Oğlum kontrol edemiyorum direksiyonu. Neyse çatara patara inelim aşağı. Scooter'la motor freni için azıcık gaza basmam lazım. Bir de siz de benim elimi göremiyorsunuz. Göz telefon yüzünden. Nereden gidelim? Sinan tarafından gidelim. Buradan üst taraftan da gidebiliyoruz ama boş yere gidelim. Kamera açısı çok kötü. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Göz telefon tutucu GoPro alacağım yanıma. Yakında GoPro alacağım. Ama çek geçeceğiz. Bu arada en azından motor hızı aldığınız 20 ile Bisiklette daha hızlı. Bakkaldan ekmek aldım. Kafa gaz değil he. Şimdi şurada köpekler var ya. Gayet güzel. Çok güzel bir yer. Aa! Ben köpekleri kendime çekiyorum. Kafa gaz gitmiyorum. Virajı da bu kadar attım. Lan ben senden geçiyorum. Sen benim motoru bir daha git var ya.
Böyle sakin sakin gidelim. Köpek var diye de basmam. Az önce de 40 gördüm. Motoru şuraya köşeye bırakacağım. Babam inme dedi buralara. Aman azıcık aşağı insem bir şey olmaz. Şuraya köşeye koyuyorum. Neyse şuraya otoparka koyuyorum. Çok da önemli değil. Yürüyeceğiz bakkala kadar. Gezeceğim bugün. Ekmek alayım dedim azıcık. Ekmek alacağım. Bakkala gideceğim. Ekmek alacağım, bakkala gideceğim. Bakkala gideceğim, ekmek alacağım. 30 lira aldım, evde vardı bozuk. Video kayıtta mı lan? Uzayı mı çekiyor kayıt ama? Neyse. En fazla maksimum 40 gördüm. Ya zaten çok hız yapmayı sevmiyorum. Dedikten sonra ana yolda 300 gören ben. Neyse. YouTube atsam mı bunu atmasam mı? Gideceğim Tuna'ya izleteceğim bu videoyu. Ya bir tane kap ya da CG lazım bize oğlum. Diretme hey tak 180'lik 200'lük gidiyor. Çatara patara kullan. Tak bir tane SC projetine. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Göğüs telefon tutucu da uzuyor bak. Duruyorum ben. Uy, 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 uy. Kedi. Çok iyi lan. Buraya iple bağlasam mı öyle? Çeneme. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Aa, kediler geliyor. Miau. Miau. Piş, piş. O da fitler var ha. Bakkala da geldik. İki ekmeğimi alıp ben motoruma gideceğim. Ekmekleri eve bırakacağım. Sonra azıcık gezme yapacağız. Poşetimizi alalım. Alalım. Şuraya koyalım. Bakalım. Oo güzel ekmek. Lan ulan ne? Ha ben bunları hatırlıyorum. Hatırlıyorum lan ben sizi. Miyav. Sana ne miyav? Miyav miyav miyav.
Ya hadi gidin ya, ekmek alacağım ben. Ekmeğim kedili medili olacak şimdi. İki ekmek al. İki ekmek aldım. Kasaya gidiyorum. İki ekmek 30 değil mi? Şurada cebimde olacak. Şöyle vereyim. Dur bunu vereceğim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Eve gidiyoruz. Eve gideyim, ekmeklerimi vereyim. Ne yapıyorsun lan? Adolf Hitler. Çakma Hitler. Bu birazcık kayık Hitler. Vay şurada Adolf Hitler. Telefondan çıkıyor. Müdür bey. Nereye? Dur ya, bir tane müdür bey vardı kravatlı. Neyse. Gördüm onu ya, gerçekte öyle görüyorum. Sağ elimize verelim ekmeği. Babam bu yola inme dediği için motoru üst yolda bıraktım. Yürüyoruz, gidiyoruz. Bir de şurada arkada orman yolu gibi bir yer var. Oraya girmek istiyorum. Babam buralardan ayrılma dedi. Yakınlardan ayrılma dedi. Çarşıya falan gitme, polis amcalar öper seni dedi. O yüzden orman yolunda şeye kadar gideceğim. Allah'ın izniyle. İstanbul'a kadar <laughs> gideceğim. Babam arayacak. Babamı arayacağım diyeceğim. Baba benzin bitti, benzin getirsene. Babam diyecek neredesin? İstanbul'dan köyle gittim. Köy yoluyla gittim. Ama 5 dakikada vardığım için seni de o yoldan... Of aynasını yorum benim ya. Eliklerden biri farklı biri farklı. Aldığımızda öyleydi. Bir mor, biri düz siyah. Ama aldığımızda öyleydi. İyi video çekiyoruz valla. Ya işte başlıyoruz video işte. <laughs> Yok. Gelmez. Babam bu kısma in demedi, o yüzden bu tarafa çıkacağım. Bu videoyu kişi izlese, sonuna kadar bir kişi izlese, yabancı bir kişi yetecek. Allah. Gitmiyor ki oraya geri. Neyse buradan sonra ben götürürüm. Ya bu motorda güzel bir özellik var. Frene basman gerekmiyor çalıştırmak için. Bundan siyahsı vardı bizde. Frene basmadan çalışmıyor. İlla frene basacağım. En büyük korkum akü bitmesi skuterlarda. CG'de bitsin. Binlik R1'de bitsin. R1M verin bana, onda bitsin. Kabulüm, çalıştırırım yine motoru. Ya da R25'te bitsin. Ya da şu direkt patlasın. Ama patlamasın öyle.
Evet arkadaşlar, eve gidiyoruz. O adamın Arap dediği köpeği duydunuz mu bilmiyorum ama siyah bir tane dişi köpek beni çok seviyor, ayrılmıyor. 3 tekere bindiriyordum ben onu. O yüzden ayrılmıyor peşimden. 20 ile bayırımızı da çıktık. Hiç bozuntuya vermeden. Ya köpekler yine gördü ya. Ben bu yola basmak istemiyorum abi. Basacağız baya. Bağırıyorum. Ay altıma sıçtım. Beyefendi bir saniye. Ya beyaz mı ya? Hadi siktir git öyle. Ayna da hiç kullanmıyorum, sebebi ise göremiyorum. Ama kullanıyorum yine de. Oğlum bu nasıl cümle? Ayna kullanmıyorum çünkü arkamı göremiyorum. Ama aynamı kullanıyorum. İyi, Türkçe hocası görmese iyi. Aysel Hoca görmesin. Kim görürse görsün. Zaten Aysel Hoca niye izlesin? Ekmekleri bir eve gideyim, bırakayım gideyim. Dur. Siteden gireceğim. Polis falan yok, babamlar gelmiş. Çok. Çok. Ayaklarımı koymadan giderim ben burada. Da göremiyorsunuz ki koyup koymadan.
Motoru buraya koyacağım. Hadi çık motor freni artık. Stop et. Dur. Buraya bakacağım, direkt aşağı kayacağım buradan. Ekmekleri al, anahtar üstünde kalsın. Kim çalacak sitede? Kompresörü çalıştırmış babam. Hava kompresörünü. Sakın deneme. Yeşur. Oğlum. Bana ekmekleri koydum, gidiyorum. Tamam. Polis amcalar görmez beni. Ne yapayım, nereye gideyim? Dur burada dolaşayım, nereye gideceğiz? Gidecek yer yok. Ah be, keşke Ayberk malı bana itiraf. If. Allah'ım, Türkçe hocası bugün dövmezse bir daha da dövmez diye düşünüyorum yüksek ihtimalle. İfşa, iltifas. Allah'ım! Doğrusunu öğrenirsen söyleyeceğim. İtiraf, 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 iftira, iftira. Söyledim. Bu motorun rolantisi çok değişik bu arada. Bazen bir çalıştırıyorum, motor kendi gidiyor, bir çalıştırıyorum gidiyor. Dün kendi gitti. Bastım marşı, çalıştım bak. Şu saat. Yaptım, baktım motor kendi gidiyor. Üstündeyken aldım. Üf, çok iyi. Çar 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 yaptı. Ayaklarımı yere koymamaya çalışıyorum, o yüzden sağ sol yapıyorum. Motorda fren. Arkadaşlar, motorda fren varmış, haberiniz olsun. <laughs> Benzin var diyecektim, fren vardı. Nereye gideyim? Futbol sahasına bir gidelim. Merhaba diyelim. Bu sefer üstten gidelim. Bu üç yoldan da gidebiliyorum. Ya tarla sürülü olmasaydı çıkardım tarlaya. Pati çeke çeke giderdik, babam da döver, neyse. İyi babam, bu videoyu birlikte izleyelim bakalım hangi hatalar yaptım diye. Kaskı takmıyorum. Kaskım çok kötü. Ben sevmiyorum kaskı. Ama takınca da atom karınca oluyor. Bir tane anten. Keşke video eklemem gitseydim yani. Videoyu editliyorlar yani. Atom karınca dedim. Mesela atom karıncayı koyuyorlar ya yani buraya. Resmini, videosunu ya da çizgi filmi varsa çizgi filmi falan. Ben onları Bilgisayardan yapılıyor. Bilgisayarım var, abimin de var. İki tane bilgisayar var evde ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Futbol sahasına geldik. 3 tane var. Biri de bizim sitenin orada var. Gazı köklesem pati çeke çeke gider mi? Az gaza basıyor, pati çekmesin. Ononu çok iyi lan. Allah'ım inşallah gazı çok kaçırıp pati çektirmem. Videoya da yansıyacak pati çekmesi. Ve motor bağırıyor, eve kadar gider sesi. Teker sesi gitmez eve kadar ya. Sesi duyulmuyor ki zaten pati çekme. Beyefendi ayak. Açılır mısın? <laughs> Beyefendi ayak. Şöyle telefon cebimize koyalım anahtarımızı. Futbol sahası burada da ağları vardı lan bu kalelerin. Sanırım sökmüşler. Bizim değil burası. Bir tane daha saha var. Orası bir köpekli yerdi. Görmüşsünüzdür herhalde. Bakkala doğru giderken. Çimlenmiş. Köstebek de çıkmış. Yeriz. Neyse. Çinli olsa yer. Anahtarı niye çıkardık ki? Neyse, ben anahtar çıkarmayı seven bir kişiyim. İnsanlar çıkarmıyor. Çalacaklar motorları. Burada düşmezsem bir daha düşmem ben. Teker kaydıran şeyler var şurada. Ne bir daha düşmem ben. Dedikten sonra düşüyormuşum diye. Üf ne gülerim. Eve kadar gülerek giderim. Ben burada düşersem gülmem, ağlarım. Neyse. Hadi bakalım motor be. Aşağı inmek istiyorum. İstop et, istop edip de gideceğim aşağı. Hav mı? Burada da mı hav? Ebesinin amındayım ama ben. Burada hava olmaz. Sakın deneme kaçma ama kovalama. Senin gibisi çok çok. Allah belanı versin Çınar. Bu videoyu izleteceğim sana okula gideyim. Okula gideyim, akıllı tahtadan açacağım. Yarın hangi dersler var? Ya yarın çarşamba. Çarşambaları beden yok. Neyse, haftada 9 ders bedenimiz var zaten. 35 dersin 9'u şey. De kamera bey, yukarı bakacaksınız, aşağı değil.
Ön frene basarsak geçiyoruz. Ön frende ABS var sözde ama çalışmıyor. Ne bekliyoruz? Ama şunu da söyleyeyim, nereye gittim ben? <laughs> Şuraya gideyim. He, şurası bir deneme. Şurada bir tane daha futbol sahası var, orayı da göstereyim. Ama futbol değil ya. Bir tane direk var. Bir tane direk var. Burası, şurada basket kaleleri var. Şurada kale var. Oraya gidebilirim aslında. Ama pati çekmeden geri çıkamam yüksek ihtimalle. Patinaj çeke çeke çıkacağım, çıkmam ben patinaj. Abicim. Motorun sesi çok güzel ya. Oğlum, scooterların sesleri çok çirkin oluyor. Ama düz boru yapınca çok bağırıyor. 50'likler için sıkıntı. Ben hayatımda ilk defa buraya giriyorum, haberiniz ola. Oha. Bu buradan geçiyor. Ayaklı değdirdik. Azıcık daha büyüyeyim yaş konusunda. 12'yim şu an. 13 olacağım. Nisan'da Allah'ın izniyle. Üf! Çatırdıyı duydunuz mu, patlattı. Koçum, seviyorum seni. O nasıl? Aa bak, burada girmeye yer var, çıkma. Ben buradan geldim, buradan giderim. Ben bununla geldim, bununla giderim. Bak. Kontağı kapattırdım, motor istop etsin. Zaten şu anda yakıyor azıcık benzin. Az bir şey. Çok şey değil. Ayaklarımla geçmemiştim ben buradan. Neyse. Şuraya da bakacağım, buraya da merak ettim. Burada da bir cacık yok. Baklava iki mi, baklava mı, baklava.
Şuraya düz yolda son bir kamera yeri daha yapmış. Valla ehliyeti yeni almış kadınlar gibi yolun ortasına bak. Tam da yolun ortasına çektim. Ne yapayım, düz yer buraydı. Bir tapa gaz 60 görelim. Neyse, ben fazla hız yapmıyorum. Basmayacağım. Bu yolda 150 görmeyi denerken babamdan dayak yeme challenge yapalım mı? Siyah hamam böceği gördüm. Hamam böceği, hamamın böceği. Babam buralarda gezdi. Gel Danişment'e gidelim hadi. <laughs> Muhammed Talha. Kedi mi kovalama, benden mi kaçma? Kedi kovalayalım <laughs> diyor, bana geliyor. Bu arada aynamı kontrol ediyorum dönerken. Direkt dalavere dönmüyorum. Kaç! Oo, tam slip. Mal gibi ters şeritten gidiyor. Geç rolantiye. Tamam, geçsene rolantiye. Ay anasını satayım, kaçırdık ya. Bravo gerizekalı. Yukarı gelince mi rolantiden çıkıyor? Bakayım video kaç dakika olmuş. Bir kaç daha okuyamıyorum, dur. Enayi gibi yine yol ortasında duralım. 23-23. Bu videoyu kapatayım. Futbol sahalarına gitmek için. Evet ya, ayrı ayrı iki tane yayında yok. Neyse arkadaşlar. Buradaki videoyu şurada kapayalım, ayağımı şuraya koymak istiyorum. Arkadaşlar hemen iki video paylaşacağım. Bunu kapatıp açayım. Bazen para istiyor uzun süre video çekince. Hadi bay bay. Hadi bay bay.